E, merhum Ahmed Davudoğlu hocamız e, Bulgaristan Şumlu kasabasında doğup orada hayatına başlayan, sonra Ezher Üniversitesi'nde ilahiyat tahsilini tamamlayan bir hocamız. E, oradaki malum komünist bir dönem var Bulgaristan'da yaşanan. Oradaki baskı, zulüm sürecinde ciddi mağduriyetler yaşıyor, mazlumiyetler yaşıyor. Oradan bir hicret, yani Türkiye'ye misyonerlik faaliyeti yaptığı düşünülüyor. Bu yüzden cezalar alıyor. Oradaki zulüm hayatından bir hicret dönemi gerçekleştirerek Türkiye'ye geliyor. İlmi çalışmalarını burada devam ettiriyor. E, Türkiye'ye geldikten sonra da zaten e, aslında mağduriyetleri hemen bitmiyor. Hem ekonomik bir sıkıntı yaşıyor bir dönem, belli bir dönem. E, hem de ilmi anlamda işte tabir caizse ademe mahkum edildiği bir dönem gerçekleşiyor. E, işte malumunuz Türkiye'deki çalışmaları e, Yüksek İslam Enstitüsü aracılığıyla sürüyor belli bir dönem. Aslında Türkiye'ye geliş süreci bu. Yani oradaki mazlumiyet döneminden buraya bir hicret zorunluluğu oluşuyor. Zaten buradaki Elmalılı Hamdi Yazır, Süleyman Hilmi Tunahan gibi ismi bilinen pek çok hocayla da Ezher döneminde talebelik yaparken, gider gelirken e, belli münasebetleri var, irtibatlar kurmuş. Onlar vasıtasıyla Türkiye'deki irtibatını kullanarak Türkiye'ye geliyor. Burada verdiği konferanslar dolayısıyla da birkaç defa yine hapis ve sürgün cezalarına muhatap oluyor. Böyle çileli şey bir hayatı var ama bu taraftan, bir taraftan bu kadar mazlumiyet, hicret, e, cezalarla uğraşırken diğer taraftan ciddi anlamda ilmi çalışmalarını sürdüren bir hocamız. Yani bu sıkıntı, eza, eziyet içerisinde e, kenara çekileyim de hani artık rahat bir dönem geçireyim derdinde değil. Diğer taraftan sürekli işte şu anda aslında ilmi hayatımızı canlı ve taze tutan Sahih-i Müslim tercüme ve şerhi on iki ciltlik hacimli bir külliyat. İşte Selamet Yolları isimli e, Hanefi ahkamına dair ciddi bir hadis literatürüne katkı olacak ciddi bir eser, dört ciltlik. İşte Türkçe meal çalışması vesaire pek çok e, ciddi klasik eserin dilimize kazanılıp Türk e, okuyucusunun, yani ehli ilmin gündemine girmesine vesile olmuş bir isim. E, fakat bununla birlikte tabii bir taraftan da sözünü esirgemeyen, idareyi kelam etmeyen, hani günü kurtarma, siyasi bir menfaat peşinde koşmayan bir isim olduğu için hoca çoğu zaman reddiyeleriyle tanınan bir isim. Yani ikaz edilmesi, tenkit edilmesi gereken isimlere karşı eğmeden, bükmeden direkt hakikati beyan etmekten imtina etmeyen bir hoca. Dolayısıyla hal böyle olunca onun e, tenkit ettiği isimlerin çevreleri, Türkiye'de bir karşılık bulan çevrelerin tamamı hocayı tabiri caizse yalnızlaştırdı. Yani onun çalışmaları görmezden gelindi. E, ikinci plana atıldı. Polemikçi kimliği yüzünden aslında ortaya koyduğu ciddi müdevvenat, hacimli eserler e, görmezden gelindi. Mesela Sahih-i Müslim tercüme ve şerhi aslında e, Türkiye'de Sahih-i Müslim klasik eserlerimizden bir tanesi olan Sahih-i Müslim'in üzerine yapılmış ilk hacimli Türkçe çalışmaydı. Aynı şekilde İbn Abidin Hanefi fıkhının e, en muteber metinlerinden bir tanesi. Bunun üzerine ilk çalışmayı gerçekleştiren kişi hocamızdı. Pek çok klasik, yani İslam alanında tahsil gören talebelerin, münevverlerin, işte aydınların bigane kalamayacağı eserleri dilimize kazandırıp ehli ilmin gündemine soktuğu halde bu çalışmalar uzun bir süre akademik hayatta da, normal hayatta da şey yapmadı. Hatta bugün bile ne yazık ki hocamızın kaleme aldığı bütün çalışmalar aslında tam anlamıyla neşredilmemiş durumda. Yani neşredilenler de bazen bakıyoruz ki bir baskı yapmış, iki baskı yapmış. Aslında hocanın ortaya koyduğu ilmi kaliteye bakıldığında bu çalışmaların çok daha ciddi bir teveccüh görmesi beklenirken çok daha e, cüzi bir karşılık durumunda kalmış. Dediğim gibi bunda işte yeri geldiğinde herhangi bir e, makamda olan, konumda olan hocaları, şahsiyetleri eleştirmekten geri durmayan kimliğinin çok ciddi bir etkisi var. Ehli sünnet tabirine sadakatle bağlı olması, modernist hareketlerin, bidat hareketlerin karşısında yani sakınmadan, imtina etmeden, özgüven problemi yaşamadan dik duran bir kimliğinin olması. E tabi bunu Necip Fazıl'ın e, Dini Tamir Davasında Din Tahripçileri isimli hocanın meşhur polemik reddi eserinin girişine yazdığı takdimde de görebiliyoruz. Necip Fazıl'ın e, takdim yazdığı ilk eserdir bu. Orada ehl-i sünnet hamiyetine sahip, münevverlerden olduğuna şahitlik ettiğim şeklinde bir taltifle başlıyor. Bu gerçekten aslında hocanın hayatına ve çalışmalarına vakıf olan herkesin teslim etmek zorunda kalacağı bir durum. Yani Ahmed Davudoğlu deyince ne üç beş kelime söylememiz icap etse ehli sünnettir. İşte sözünü tavizsizce hakkı ifa etmek için söyleyen bir insandır. İlmi çalışmalarıyla bütün mağduriyetle geçen hayatına rağmen pes etmeden Türkiye'de, işte dünyada ilmi çalışmaları takip edip buna bir katkı sunmaya çalışan gayretkar bir hocadır.